On yılın ardından. Tarih on beş Ocak bin dokuz yüz doksan dört. Yer Suadiye. Otogalericisi ve taksi durağı sahibi Fahrettin Dündar'la kız arkadaşı Nuran Önder, Halim Ağa sokaktaki bir bekar evinde kurşunlanarak öldürüldü. Abi Zihni Dündar'la birlikte Bağlarbaşı'nda bir otogalerisi işleten ve Caddebostan'da bir taksi durağı olan Fahrettin Dündar, on beş Ocak akşamüstü galeriden ayrıldı.
Beşte ayrıldı galeriden. Durağa gelmiş, duraktan da yeğeni var. Taksisini almış. Taksi de burada kapının önünde duruyor.
Fahrettin Bey Suadiye'deki evin anahtarını arkadaşı Vahit Onat'tan almış ve yola koyulmuştu. O sırada peşlerine biri takıldı. Otomobilde Fahrettin Dündar'a eşlik eden Nuran Önder adlı çocuk bakıcısıydı. Nuran bir çocuk annesiydi. Sürücü kursuna gidiyordu ve Fahrettin'le arkadaşlığının ne zaman başladığı soru işaretiydi. Suadiye'deki ev kolalı kuru yemişli bir sohbete tanık oluyordu. Evde bundan sonra olanlarsa karanlığa gömülüyordu. Aradan saatler geçip de hiçbir haber alınamayınca Fahrettin Dündar'ın arkadaşları korkuya kapılıyor, Suadiye'nin yolunu tutuyordu.
E, camdan bakıyorum, tül perde var. Bak, o ölenlerin bulunduğu yerin lambası yanıyor. E, odadan baktığımız şeyin ca- kapısında camı yok yalnız. Kapıyı vurmaya başladım. Yok. Olmadı. Tekme attım. Olmadı. Omuzdan vuruyorum. Olmadı. Açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Meraklanan yakınlar içeri girmek için her yolu denemeye kararlıydı. O sırada tuvalete açılan pencere karşılarına çıktı.
Borulara tutunarak içeri girdim. Kapıyı elime atmamla onlar karşıma çıktı.
Karşılaşılan manzara gerçekten acıydı. Fahrettin Dündar'ın ağabeyi olanlara inanamıyordu.